Evet, 30. soru bir binom açılımı sorusu. 5x artı 4y'nin 7. kuvveti açılımında terimlerin katsayılardan kaç tanesi 35'in tam katıdır? İlk önce biz bu açılımdaki kaç tane terim olduğunu bulmamız gerekiyor. Bakıyoruz ki üslü ifadenin üssü 7. Demek ki 7'nin bir fazlası burada 8 tane terim var arkadaşlar. Peki bunlardan kaç tanesi 35'in katıdır? Bunun da açılımını şöyle biliyoruz ki 7'nin sıfırlı kombinasyonu çarpı 5x'in 7 eksi 0. kuvveti çarpı 4y'nin 0. kuvvetinden 7'nin sıfırlı kombinasyonunun 1 olduğunu biliyoruz. Yani bu terimin katsayısı 35'in katı değildir arkadaşlar. Dikkat edin. Katı değildir. Bir terim bulduk. Peki bize 35'in katı olan kaç tane terim var? Bir terim daha var ki o da 35'in katı değil. O ne peki? 7'nin 7'li kombinasyonu çarpı 5x üzeri 7 eksi 7 çarpı 4y'nin 0. kuvveti. Arkadaşlar buradan da 35'in katı olmadığını gördük. Demek ki iki terim 35'in katı değil. Toplamda 8 terim olduğuna göre iki tanesi de 35'in katı değilse doğru cevabın 6 olduğunu, Edirne seçeneği olduğunu görüyoruz.